Sevgili izleyicilerimiz, Konya'dayız. Konya Meram Ziraat Odası Başkanı Sayın Ali e, Ata İyibinler'le beraberiz. Merhabalar efendim.
Merhabalar. Ee, öncelikle e, Konya'mıza e, hoş geldiniz diyorum. Hoşgörü şehri ve tarımsal üretimin, özellikle hububat üretiminin başkenti olan Konya'mızda sizleri ağırlamaktan şehrim ve e, kurumum adına memnuniyet duyduğumu ifade ediyorum. İyi ki tarım adına bu tür e, çalışmalar, e, özellikle basın alanında bu tür çalışmaların artık Ee, iyi bir yönde olduğunu ifade etmekle sizlere teşekkür etmek istiyorum. Ee, şöyle de sözlerime devam etmek istiyorum. Bundan birkaç yıl öncesine kadar bazı kanallarda birkaç saatlik tarımsal programlar yapılırdı, haftalık veya aylık, ama e, bu ta, özellikle son üç dört yıldır tarımsal üretimin Türkiye ekonomisine katkısı ve istihdamı alanındaki gerçekler e, gerek basınımızca gerekse hükümetimizce son derece önemsenmeye başladı. Gerek tarımsal alanlardaki destekler ve tarımsal alanlardaki desteklerle birlikte çiftçimizin ekonomik gücünün artırılması ve tarımsal üretimin öneminin her gün geçtikçe e, dünya üzerindeki etkisini ve dünya ülkeleri üzerindeki etkisini e, siz basıncılar olarak da özellikle önemsemeniz ve ta-, Türk tarım e, sektörünün nerelerde olduğunu e, bütün seyircilerimizle paylaşmamız açısından e, şu an itibariyle çok iyi bir yerde tarım olarak ve e, basın olarak iyi bir yerde olduğumuzu ifade ederek sizlere teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk efendim. Bizi kabul ettiniz. Biz teşekkür ediyoruz. Bölgemizde belli projeler var. Bunlardan birisi de mesela KOP projesi. Bu bölgeye özel, Konya'ya özel. Bu proje hakkında bize biraz bilgi verebilir misiniz? Ne durumdayız? Neler yapılıyor?
Şimdi öncelikle şöyle ifade edelim. Ee, Türkiye tarımsal açıdan kalkınma hamlelerini başlattıktan sonra biraz önce dediğimiz gibi e, tarımsal desteklemelerin yanında bölgesel desteklemeler tarımsal alanda ve e, kültürel, sosyokültürel alanlarda desteklemelerle bölgelerin gelişmişliğini sağlamak amacıyla daha önceleri bildiğiniz gibi bir GAP projesi ve GAP alanı oluşturulmuştu. Ondan sonra DOKAP, KAP, e, KAP ve KOP gibi bölgesel alanda çalışmalar yapabilecek, doğrudan Kalkınma Bakanlığı'na bağlı, bütçe olarak Kalkınma Bakanlığı'na bağlı ve e, çalışma alanı olarak da birkaç ili kapsayan ve birkaç kamu kuruluşunu özellikle tarımsal alanlar başta olmak üzere e, sosyokültürel alanlar, turizm, sanayi ve e, diğer alanlarda kapsayacak çalışmalar yapacak bölgesel kalkınma e, birimleri oluşturuldu. Tabii biz e, burada Konya'da, Konya'yı da içine alan e, bir KOP'un olmasıyla birlikte gerek Kalkınma Bakanlığı'ndan alınacak destekler konusunda ve gerekse bölgede yapılacak yeni yatırımlar konusunda yeni bir kapının da açılmış olmasından öncelikle son derece memnun olduğumuzu e, ifade etmek istiyoruz. KOP açısından değerlendirecek olursak, KOP illeri açısından değerlendirecek olursak Konya, Karaman, Aksaray ve Niğde illerini içerisine alan, özellikle Konya Ovası diye adlandırdığımız bölgeyi içerisine alan ve Türkiye'nin en az yağış alan bölgesini içerisine alan bir e, projeyi bahsedelim öncelikle. Tabii bu proje Türkiye genelinde değerlendirdiğimiz zaman yağış rejimiyle, bölgesel ürün potansiyeliyle kendisinden ciddi manada söz ettirecek bir bölge. Özellikle hububat alanında Türkiye üretiminin yüzde onunu karşılayan, şeker pancarı alanında Türkiye üretiminin yüzde otuzundan fazlasını karşılayan üretim olarak, bir diğer yandan son yıllarda bölgeye hızlı bir giriş yapan ayçiçeğinde Türkiye birincisi olan bir il. Hayvansal alanda dediğimiz gibi et ve süt üretimi alanında Türkiye birinciliğine oynayan ve zaman zaman da e, birinci pozisyonuna geçebilecek ve geçtiği e, durumlar olan bir il Konya ve KOP, GOP bölgesi. Tabii böyle olunca burada üretimin daha ön plana çıkması söz konusu oluyor. Üretim derken de üretimin özellikle altyapısını oluşturma bakımından KOP'un önemi bir kez daha önemi ortaya çıkıyor. KOP bugün bölgemizde sulama altyapı, altyapılarının oluşturulması, e, arazi toplulaştırmalarının oluşturulması, bu üretilen ürünlerin e, katma değerinin yükselmesi açısından tarımsal istihdam alanlarının tarladan sofraya olarak değerlendirilebilecek altyapıların oluşturulması, sosyo-kültürel alanlarda bölgelerin gelişmişliğinin sağlanması gibi ve bunun yanında özellikle üretilen ürünlerin dış pazarlara ulaşması konusunda e, lojistik destek sağlanması konusunda da bölgemizde ciddi manada çalışmalar yapan bir kurum olarak önümüze çıkıyor. Tabii burada özellikle bölgemizde birkaç çalışmadan bahsetmeden geçemeyeceğiz. Özellikle KOP'un çalışmalarının birinci önceliğinde arazi toplulaştırması ve basınçlı sistemle bölgenin sulanması konusunda altyapı çalışmalarının devam ettiğini, özellikle birinci öncelikle devam ettiğini ifade etmek istiyorum. Bu bizim açımızdan son derece önemli bir e, durum idi. Tabii bunun yanında bizim açımızdan son derece önemli olan bir başka olay da var ki bu bir tarımsal milattır özellikle. Bakanlığımızın geçen yıldan itibaren çalışmalarını yürüttüğü ve e, yürürlüğe geçirdiği arazi miras yapısının değiştirilmesi ve arazi, arazilerin birleştirilmesi konusu. Bu tarımsal milattır. Şöyle ki geçmiş yıllarda bizim bölgelerimizde yaklaşık yirmi yıl önce, otuz yıl önce yapılan arazi toplulaştırılmasından geçen araziler bugün tekrar parçalanmış olarak karşımıza çıkıyor. Yani bir araziyi parçalıyorsunuz, topluyorsunuz, tekrar parçalıyorsunuz. Bu kanun olmadığından dolayı arazi toplulaştırılmasının bir yirmi yıl sonra, bir otuz yıl sonra bir önemi kalmıyor. Tekrar toplulaştırmak zorunda kalıyorduk. Bu da gerek e, enerji konusunda e, arazi parçalı olmasının gerek enerji konusunda çiftçiye getirdiği bir maliyet, gerekse zaman konusunda çiftçiye getirmiş olduğu bir kısıtlılık var. Araziler parçalı oldukça çiftçiye ayrı bir e, yük getiriyor. Bu yükü de az önce söylediğim gibi hem enerji maliyeti olarak getiriyor hem de zaman maliyeti olarak getiriyordu. İnşallah bundan sonraki dönemlerde gerek arazi toplulaştırmasının hızla bitmesiyle ve gerekse bu kanunun yürürlüğe girmesiyle birlikte Konya'da ve Türkiye'de artık araziler parçalanma yerine hızla toplulaşmaya gidecek ve üretim maliyetleri hızla düşerek dünyada global bir e, tarım üretimine kavuşarak artık dünyada rekabet edebilecek bir kapasiteye gelebileceğiz. Neden diyeceksiniz? Dünyada birçok ülke artık e, çok güçlü arazi işleme makinalarıyla ve çok hızlı arazi işleme makinalarıyla çalışıyor. Bunun sebebi de işçilik maliyetini azaltmak ve kısa zamanda çok iş yapabilmek, çok alanı işleyebilmek için yapılıyor. Ama bizde arazi parçalılığı çok fazla olduğundan dolayı, mesela ben bölgemden bir örnek vereyim. Özellikle Kırsal bölgede dağlık köylerimizin bazı yerlerinde bizim arazi büyüklük ölçeğimiz yaklaşık bir nokta iki dekar. Bunlar dağlık araziler ama şu anda Meram bölgesinin toplam arazi ölçek büyüklüğü de yaklaşık olarak ortalaması on dekarın üzerinde değil. Bu korkunç bir parçalanma işareti. Böyle bir parçalı arazide sulama maliyeti ayrı bir yük, işleme maliyeti ayrı bir yük, zaman maliyeti onların üstünde daha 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 bir ayrı yük. İnşallah ilerleyen zamanlarda dediğimiz gibi hem arazi toplulaştırılmasıyla hem miras ve arazi satışıyla ilgili kanunun da yürürlüğe girmesiyle birlikte hızla arazilerin toplulaştırılması sağlanacak. Tarım ekonomik olarak e, dünyadaki ölçeklere getirilmiş bir pozisyonda e, yürütülen, yürütülebilir bir sektör olarak karşımıza çıkacak. Daha da iyi bir durumda olacak diye ifade etmek istiyorum.
İnşallah, çünkü bu mesela miras yoluyla kalan arazilerin bölünmesi gerçekten çok kötü etkiliyor insanları. Yani kimisine beş yüz metrekare yer kalıyor, kimisine bir dönüm yer kalıyor. Üretim maliyetlerini arttırdığı için dediğiniz gibi bu kanun önümüzdeki dönemde milat olacak bizim için.
Tabii ki bunun iki yönü de var. Şimdi özellikle miras yönüyle araziler parçalanırken bölgemizde özellikle bazı alanların sulu, bazı alanların da kuru olması hasebiyle mirasçılar hem kuru alanları hem sulu alanları eşit bölüşmek istiyorlar. Atıyorum bir e, mirasçı dört kişiden oluşuyor. Dört kişi on dekar araziyi de kuru diye eşit bölüşüyor. on dekar araziyi sulu diye eşit bölüşüyor. Yani kuruyu sen al, suluyu ben al olayı da olmuyor. Ama kanun, e, miras kanununun bu şekilde olmasından dolayı artık çiftçilik yapan kişilerin miras kanunundan dolayı çiftçilik yapan kişilerin arazileri işleme imkanı ve arazilerin parçalanmaması son derece öneme haiz, hayati öneme haiz bir konuydu. E, dünya bunu elli yıl önce yapmış, elli yıl önce başarmış ama biz de bugün yaptık. E, bugünden sonra artık biz de inşallah dünya literatüründe e, doğru bir e, milat olarak gerçekleşmiş bir tarım adımı olarak görüyorum ve inşallah ileride üretim açısından gerek e, zaman gerek enerji açısından ciddi maliyet azalmasına sebep olacak diye düşünüyorum.
İnşallah efendim. Geç olsun güç olmasın demişler.
Tabii ki şu var, yani hiç yapılmayan bir şeyin hiç kimseye faydası yoktur. Ama yapılan şey geçte kalmış olabilir ama bugün itibariyle tarım açısından bu yapılan, özellikle sürekli arz ettiğim ve ifade ettiğim konu tarım açısından bir milattır. Dünya tarımı da bu şekilde gelişmiş ülkelerde bu şekilde yürüyor. Biz de artık gelişmiş ülkelerle birlikte mücadele edebileceğimiz bir konuma doğru yaklaşıyoruz. Bu bizim için son derece memnuniyet verici bir olgu ve ifade demek istiyorum.
Ee, Türkiye'de belli işte projeler yapılıyor. Bölgesel olarak genelde bu Güney, İç ve e, Doğu Anadolu bölgelerinde. KOP projesinin Türkiye e, tarımını göz, göz önüne alırsak KOP projesinin bölgeye getirdiği artılar neler olacak?
Özellikle KOP projesinin Konya tarımına ve bölge tarımına, daha doğrusu KOP bölgesi tarımına getirdiği artıların başında az önce dediğim gibi e, KOP projesi kapsamında şu anda planlaması yapılan bütün sulama sistemlerinin basınçlı sulama sistemine dönüştürülmesi var. Bütün arazi toplulaştırılmasının önümüzdeki beş yıl içerisinde hedef olarak yapılması var. Tabii bunun yanında KOP projesinin en önemli olgularından bir tanesi de şu. Önümüzdeki dönemde basınçlı sulama sistemiyle birlikte hayata geçirilmesi planlanan ve yetkililerimizin de şu anda üzerinde çalıştığı, KOP yetkililerimizin de üzerinde çalıştığı en önemli bir olgu var. Tabii Konya ve e, Konya Havzası çok geniş bir arazi ve ciddi manada az önce belirttiğim gibi su fakiri bir bölge. Ama bizim elimizde olan suların e, sulama imkanını daha iyi kullanmamız gerekiyor. Böyle bir durumda daha hoyratça değil, daha sağlıklı ve daha ekonomik olarak kullanmamız gerekiyor. Basınçlı sulama sistemine geçtiğimiz zaman özellikle şu anda elimizde mevcut e, kullanabildiğimiz su miktarı yaklaşık beş milyar metreküp tüm yeraltı yerüstü sularımızın miktarı ve e, özellikle bölgemizin yüzde otuz otuz ikisini sulayabiliyoruz. Sulanabilir arazilerin yüzde otuz ikisini sulayabiliyoruz. Tabii bu basınçlı sistem KOP projesiyle birlikte basınçlı sistemlerin tamamı devreye girdiği zaman özellikle yüzde otuz sulama tasarrufu yapmamız söz konusu. Bu da gerek e, arazi, nem, bölge yağışının değerlendirilmesi ve bitkinin suya olan ihtiyacının tespit edilerek ona göre verilmesi gibi etkenlerin kullanılmasıyla mümkün olabiliyor. Şimdi beş milyar metreküp suyun yüzde otuzunu tasarruf edebilirsek eğer ki bu sistemle etme imkanımız var. Yaklaşık bir buçuk milyar metreküp su tasarruf ederek yaklaşık sulama arazilerimizi yüzde otuz beş otuz yediye çıkartma imkanımız var. Bu cidden korkunç bir rakam. Tabii bunun yanında KOP'un çalışmaları arasında şu anda Devlet Su İşleri ile birlikte ön çalışmalarını ve etütlerini yaptıkları bazı e, dış havzalardan su getirme projeleri var. Örneğin KOP'un e, Göksu projesinin başlangıcının devamı olan işte diğer dış havzalardan gelmesinin uygun olabileceği projelerin çalışmaları var. İnşallah önümüzdeki yıllarda o projelerin de ekonomik ölçekleri uygun olduğu müddetçe o projelerin de Konya'ya gelmesiyle, Konya Havzası'na gelmesiyle gerek yerüstü sularının e, artması ve yeraltı sularının da beslenmesi çok önemli. Yeraltı sularını çekildikçe tabii ki su miktarımız da aşağıya doğru gitmesi söz konusu, sizin de bildiğiniz gibi. Bu yönde ciddi manada çalışmalar var. Tabii bunun yanında KOP'un ve Tarım İl Müdürlüğümüzün bakanlık bünyesinde şu anda öngördüğü diğer alternatif ürünler yönünde çalışmalarımız var. Mesela kuru alanlarda şu anda aspir gibi bazı ürünlerin bölgesel olarak desteklenmesi söz konusu. Geçtiğimiz e, yıllar itibariyle her geçen gün aspir üretimi Konya'da artarak devam etmekte ve bu aspir üretiminin iki yönlü de faydasının olduğunu tespit ederek çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Birincisi, kuru alanlarda münavebe bitkisi olarak kullanılabilir olması. İkincisi, Türkiye'nin biliyorsunuz ciddi manada bir ham yağ açığı var. Bunu da döviz karşılığı ciddi bir döviz, petrolden sonra en çok döviz ödeyerek, ödeyerek e, telafi etmeye çalıştığımız bir açık. Bunu da bir nebze olsun bölgede hem münavebe bitkisi olarak değerlendirip daha az su tüketimiyle bunu karşılamak hem de ham yağ açığımızın karşılanması açısından ciddi bir ürün olarak bölgede farklı bir destekleme alanıyla desteklenmesini özellikle öngörüyor ve düşünüyoruz. Bakanlık da bu konuda ciddi manada çalışmalar yapıyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda aspir bölgenin bir alternatif ürün olarak da KOP bünyesinde ve Tarım e, İl Müdürlüğü, Bakan, Tarım Bakanlığımız bünyesinde bölgede alternatif bir ürün olarak da e, üretime devam edeceğini düşünüyoruz.
İnşallah aspir hem yağ bitkisi olarak hem hayvan yemi olarak değerlendirilebilen çok güzel bir bitki gerçekten.
Bir de kuru alanlarda değerlendirilmesi gereken e, bir münavebe bitkisi olarak şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle bakanlığımızın ve KOP'un çalışmalarında buğday nadas yerine buğday aspir nadas veya nadas buğday aspir gibi üçlü münavebeyle iki yılda bir nadas yerine üç yılda bir nadas yaparak aspiri araya bir münavebe bitkisi olarak değerlendirme yönünde bölgemize kazandırmayı düşünüyoruz ki inşallah dediğim gibi verimde ciddi bir ilerleme ivmesi var. Ee, üretim alanlarında ciddi bir ilerleme ivmesi var. Bu şekilde desteklemelerle birlikte de çok hızlı bir, e, az önce ayçiçeğinin hızlı bir şekilde bölgemize girerek yayıldığını ve şu anda Türkiye'de e, birinciliğe oynadığımızı ifade ettiğim gibi inşallah ileride Türkiye'de birinciliğe oynayarak aspirin de bir münavebe bitkisi olarak Türkiye'de Konya'nın birinci olacağını düşünüyoruz. Ama tabii bunun biraz zaman alması söz konusu, bir e, sulu tarım bitkisi olmadığı için, sulu tarım e, imkanı olmadığı için aspirin kuru alanlarda e, özellikle devlet desteklemesinin ön planda olması hasebiyle gelişeceğini, hızlı bir gelişme ivmesi kazanacağını düşünüyorum.
Aksi takdirde verim olarak e, ciddi manada vatandaşımız başa baş bir üretimle karşı karşıya burada. Bu, bunu da özellikle ifade etmek istiyorum ama desteklendiği zaman döviz olarak dışarıya değil de kendi çiftçimize verildiği zaman bunun inşallah hızlı bir münave bitkisi olarak bölgemizde yerini alacağını ifade etmek istiyorum.